Selamlar. <clears throat> Özak bir arkadaşımız istemiş. Özak Gayrimenkul. <coughs> E, gayrimenkulcüler biliyorsunuz. Bunlar e, e, pandemiden sonra güçlü çıkış yapan bir sektör oldu. İşte herhalde pandemiye önlem olarak e, ilk açıklanan maddelerden biriydi. Gayrimenkulde yüzde bir K D V. E, yani tabii bunu ciddi ciddi söylemiyorum. Politik eleştiri yapıyorum. Yani uçak biletlerinde yüzde bir K D V filan. Neyse, yani bizim işimiz politik eleştiri yapmak değil. E, neticede yapmayayım en iyisi. Şimdi e, yani harika bir profil baktığınız zaman. Bu saatlik bu arada. Harika bir yükseliş profili. Buna denecek bir şey yok. E, yani gelmiş e, buraya kadar ama doğru dürüst kar realize etmemiş. İşte ben hep söylüyorum yani. Şimdi başa dönüyoruz. Yani daha önceki anlattığım videolarda vardı ama şu şekil e, çıkan kağıtları ben daha çok seviyorum. Mesela bir geldi, düştü, geldi, düştü, geldi, düştü, geldi, düştü. Ama hacimlerle birlikte, yani bu hacimlerle birlikte olacak ki biz şunu anlayacağız o zaman. Yani bu sağlam, hani karını realize ederek yapılmış bir çıkış. E, hacim profili de güzel. İşte aynı buradaki gibi olacak. Yani hani en azından yükselişlerdeki bu alış mumlarının yarısı kadar kırmızılar olacak gibi düşünün. E, hacimle de onaylayalım bunu ki diyelim ki ya bu saat bu şey bu daha az etkilenir e, zirvelerde. E çünkü burada işlem olmuş kardeşim. Yani hacimler güzel. Bu kağıt el değiştirmiş, maliyetlenme olmuş. Yani burada işte bu kağıtlar, bu muhtemelen lot yoktur. Ben bakmadım tahtasına. Hiç de ilgilenmedim bu kağıtla. Bildiğim de bir kağıt değil. Muhtemelen bunda lot yoktur arkadaşlar tahtasında. Yani günlüğüne bakayım. Bir şeyine bakayım, günlük hacmine. Bir getireni götüreni varsa da kağıdın işte. Yani lot yok arkadaşlar. Hacme baktığınız zaman. on milyon lira. Yani hacmi düşük. E, lot yok. E, lot olmayınca da tutan yok. Elinden kolundan. E, yürü yavrum yürü. E, yürü nereye kadar yürü? Kar realizasyonu olacak elbette. Burada da gayet doğal. Kar realizasyonu. Bence geç kalmış bir kar realizasyonu. Yani e, yaşanmaya başlamış. Şimdi saatliğe baktığımız zaman e, iki yüz birimlik, saatlikte iki yüz saatlik, günlükte iki yüz günlük. Genelde e, buraları aşılması zor destekler olarak bilinirler. E, buradaki destekten iki yüz günlükten geri dönmüş. Olumlu.
M A C D al vermiş. Olumlu. Ee, ama düşüş trendine çok uzakta. Bu da bir e, olumsuzluk. elli günlüğün altında. Şuradaki yeşil e, olumsuz. Şimdi az önce baktığım, bugün baktığım üç şirketin de profili birbirine benziyor. üç kağıdında. E yani burada neyi arayacağız arkadaşlar? Bir üst direncin üstündeki kapanış. Yani döndü diyebilmek için yani şöyle hani bir çiçekle bahar gelmez derler ya, borsada da öyle yani. Bir yeşil mumla, iki yeşil mumla, üç yeşil mumla bahar gelmez. Matematik yapıyorsak eğer e, dirençlere, desteklere yoğunlaşmamız lazım. Tamam, güzel, dört yirmi üçe kadar bir geri dönüş var. E, ama e, biz dört otuz yedinin altında kapanış görmedikçe, bunu da bu kapanış da hacimlerden teyitli olacak tabii. Güzel hacimlerle, hacimli alımlarla bir kapanış gör-, görmedikçe bu trend döndü e, dememiz doğru olmaz. Yani tabii düşüşün de, düşeni de kıracak. Bu düşeni, şu gördüğünüz beyaz düşeni, e, bunu da kıracak. Şimdi bunu kırmasındaki önemli. dört, bunu kırdı. Ama dört otuz yediyi kıramadı. Ama bunu kırdı. Bunun üstünde kalmaya devam etti. E, o zaman bir umut olur dönüş için, dört otuz yedi için. Ama şu an iki seviyeye de gayet uzakta. Ama buradaki sevindirici tek şey e, M A C D'nin e, al vermesi. E, tabii bu saatlik, yani önümüzdeki bir gün. Bilemediğiniz bir buçuk gün. E, günlüğüne bakalım. Günlükte de M A C D ne diyor? Günlükte M A C D e, sat demiş. E, sat sinyali vermiş. Nerede vermiş sat sinyalini? E, dönüş mumunda vermiş zaten. E, çabuk hızlı davranmış. Sat sinyalini vermiş. E, ama yani günlüğe, günlüğe de baksak değişen bir şey yok. E, burada da yine seviyeler e, aynı arkadaşlar. Bize mutlaka ve mutlaka dört otuz yedinin üstünde e, kapanışlar lazım. Şimdi saatliğe göre dört otuz yedinin üstünde çıkması da bir şey ifade etmiyor. Onu da söyleyeyim. Saatlikte dört otuz yedinin üstüne çıktı ama gün kapanışını dört otuz yedinin altında yaptı. E, bunun bir kıymet harbiyesi yok. Gün içi trade eden para kazandı demek olur bu. Başka da bir anlama gelmez. E, yani bize saatlikte de kapanışın, akşam kapanışının saatlikte de dört otuz yedinin üstünde olması lazım. Bunların yani iki grafiği birbirine buluşturan ortak nokta bu. Günlükte de dört otuz yedinin üstünde olması lazım ki bir dönüş gerçekleşti veya ger-, bir dönüş hareketi yapmaya başladı diyebilelim. Ee, yani bu kar realizasyonu yapılan günlerde birazcık da işte geç gelen kar realizasyonu olduğu için biraz abartılı kar realizasyonları oluyor. Yani şimdilik öyle gözüküyor. Çünkü global piyasalarda e, henüz daha e, bir satış dalgası yok. E, onlar da yatay negatif, yatay pozitif düşe kalka devam ediyorlar.
Yani söyleyeceklerim bundan ibaret. Ekleyecek başka bir şeyim yok. Söylediğim gibi aşağıda üç altmış yedi günlük için söylüyorum. Aşağıda üç altmış yedi, e, yukarıda dört otuz yedi kritik, e, dört sıfır bir gene çalışmış bu. Çalışan bir e, destek seviyesi olduğu için gayet kritik. E, saatliğe de baktığımız zaman seviyeler aynı. dört sıfır bir, e, üç altmış yedi. Burada da kritik. Ve dört otuz yedinin üstündeki kapanışlar trend dönüşü için e, hacim de güzel olursa e, sinyal olarak kabul edilebilir sanırım. E, söyleyecek başka bir şeyim yok. Teşekkürler, iyi günler.